Kendinize olan güveninizi de etkileyecektir. Dolayısıyla yaşamı üretemez duruma getirecek bir sıkıntınız varsa mutlaka bir hekime danışın diye bir ibare vardı ki işte bu da bu alanla ilgili sıkıntı yaşayanlara e, bir düstur olabilecek bir şey.
Bir şey daha ifade edebilir miyim? Kübra Hanım gerçekten geliyor kişi mesela bayan e, kambur vaziyette, ka, ka, kollarını kasmış vaziyette, kendinden bakımsız. Sorun ne biliyor musunuz? Sadece göğüs büyüklüğü sorunu var. Bakın ileri derecede göğüs büyüklüğü sorunu var ve o problem o kişiyi kendine güvensiz, problemli hale getirmiş.
Evet.
Ameliyattan sonra aynı kişinin görüntüsünü görüyorsunuz. Duruş değişiyor, yürüyüş değişiyor, bakış değişiyor.
Öyledir mutlaka.
Yani son derece önemli farklılıklar var.
Hı hı. Hı hı hı. Şimdi biz Garip Hamsi ile devam edelim. <laughs> Garip Hamsi değil tabii ki.
Ben bu estetikleri için bir şey söyleyeyim tabii hocam, Kübra Hanım için geçerli değil yani.
Evet.
O kadar güzel ağzı burnu gözleri var ki.
Allah Allah, teşekkür ederim.
<laughs> Yani bunlar bunlar sizin için geçerli değil tabii.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> ee, böyle ya.
Çok güzel. Ben bu konudaki yorumumu yapmayayım ama e, Taşkın'ın yorumu böyle. Ben de e, aşağı yukarı benzer görüşlere sahibim tabii ki.
Evet.
Yarı yarıya diyorsunuz.
Şimdi şey var
Şimdi
Ama
hani
estetikçi gözüyle değerlendirirse tabii bir kusur bulacaktır.
şöyle, şimdi şöyle tabii ki, şimdi şöyle hakikaten e, baktığınızda gross manada, genel manada e, sıradan baktığınızda fark göremeyebiliyorsunuz bazen. Ama bir estetikçi gözüyle baktığınızda mutlaka, mutlaka ve mutlaka bir şey çıkarabilirsiniz isterseniz.
Hmm.
Ama çıkar.
Tabii hatta hatta ilk bakar bakmaz e, Hayati Bey dedi ki hani şurada dedi bir şey var dedi, o sizi rahatsız ediyor mu dedi. Ben de dedim ki efendim o benim doğal hızma otuz üç yıldır var. Doğal bir hızma oluyor dedim. Halbuki hızma falan değil, böyle küçük bir ben. Hani e, genetik yapı itibariyle böyle bir şey var e, her ge, ailede.
Evet.
Hani bununla alakalı bir gelişim olursa dedi mutlaka aldırın dedi.
Doğru.
Öyle baktılar.
Tabii ki ileriye dönük bir değişim olursa dedim hatırlarsanız karakter değiştirir, huy değiştirirse mutlaka almanız lazım ifade.
Hı hı.
ama şöyle bir şey var hocam, baktığın zaman hani Allah tarafından hak, evet ya ben bile hizmet zannettim onu, biliyor musun?
Doğallık veriyor diyorsunuz değil mi? Değil mi?
Bak ciddi
Doğaldır, doğaldır yani.
Ciddi misin?
söylüyorum.
Doğaldır yani.
Bir de
İnsanlar deldiriyor meldiriyor. Şimdi bir kitap okuyorum ben de, Dinler Arası Diyalog diye bir kitap. Şimdi Allah'ın e, ne kadar güçlü olduğunu ve insanların istediği şeyin, ki ben inanıyorum ki senin burada olmasından mutlusunuz siz yani şu anda.
kesinlikle öyle. <laughs>
Kesinlikle Allah isteyen istediği şeyi veriyor, biliyor musun?
Evet, doğrudur.
Gerçekten öyle.
Tabii ki doğru.
Gerçekten.
Hatta gözlerimde lens değil. Bütün bayram boyunca bunu sordular. Bir de lens e, optik diye bir e, şey giriyor. E, hiçbir alakam <laughs> yoktur. Gözlerimde doğal. Onu da belirtmiş olalım. Hadi artık şarkı söylesin.
Püsküllü do püsküllü, ala gürgenin dali, ala gürgenin dali, ala gürgenin dali. Püsküllü do püsküllü, ala gürgenin Dali, ala gürgenin dali, ala gürgenin dali. Kız babandan mı aldın yalan dünyanın mali, yalan dünyanın mali, yalan dünyanın mali. Kız babandan mı aldın yalan dünyanın mali, yalan dünyanın mali, yalan dünyanın mali. Vardım gürgen dibine, bakar ağlarım bakar, bakar ağlarım bakar, bakar ağlarım bakar. Vardım gürgen dibine, bakar ağlarım bakar, bakar ağlarım bakar, bakar ağlarım bakar. Anlam seni sevmeyi benim sevdiğim kadar, benim sevdiğim kadar, benim sevdiğim kadar. Anam seni sevmeyi benim sevdiğim kadar, benim sevdiğim kadar, benim sevdiğim kadar. Yükledim kıratıma Gürgen hardamasını, Gürgen hardamasını, Gürgen hardamasını. Yükledim kıratıma Gürgen hardamasını, Gürgen hardamasını, Gürgen hardamasını. Yarın nereden öğrendim adam aldamasını, adam aldamasını, adam aldamasını. Yarın nereden öğrendim adam aldamasını, adam aldamasını, adam aldamasını.
Evet Ayşem, memleketler içerisinde bir güzel memlekettir Türkiye. Ama memleketimizde kadın olmak zor zanaat, öyle değil mi? Sen gittikten sonra değişen bir şey olmadı buralarda. Yine Rahşanlar, yine Süleymanlar ve de değişmeyen karanlık beyinler. Ama sen ölüme yan, yan ki uyan, uyan ki bestelerime güldüğünü işleyeyim kadını. Ablam kızına senin adını verdi, seslenmeye dayanamam. Unutmadan bu senede şampiyonluğa oynuyoruz. Ama sen ölüme yan Ayşem, yan ki uyan. Uyan ki bestelerime güldüğünü işleyeyim kadını, kadını, kadını.
Tarlanın yarısında, ırmağın kıyısında, çaylıkta fındıklıkta, dur bilemma öpeyim. Tarlanın yarısında, ırmağın kıyısında, çaylıkta fındıklıkta, dur bilemma öpeyim. Kız bilemma bilemma, uy bilemma öpeyim. Korkma dişlemem seni, dur bilemma öpeyim. Kız bilemma bilemma, uy.